Onu nereden buldun ya?
Benim şey videosu var ya, go kart.
Alp'imin YouTube kanalında çektiği tek özgün içerik go kart Berkantlarla.
Çok güzel Güzel
Ayıp ediyorsun.
Kanka güzel videoydu ama.
Evet.
Ha?
Kulağında kolu gibi.
Dur bir dakika ya.
Güzel timing. Evet. Sociable yine on altıya dört oynuyor Anıl.
Allah Allah.
Dakika dört sıfır beşten devam edeceğiz. üçte çık, dört sıfır beş.
Şu oynayışımı gördünüz mü? Ya geri zekalı velet ya.
Bekle abi. İzleyicinin yemeklerini ağzından alıyor.
Ya siktir git Osman, amına koyayım seni ya. Aptal herif.
Melih
Komik olmuş.
Bak soranlar var izleyiciden. İzleyici müşteri geliyor.
İzleyicilere indirim yapmayan adam vuruyor diyor.
İstanbul Türkiye genelinde var zaten bayağı.
Bizim izleyicilere yüzde on indirim var mı?
<laughs> Ay çok güncel bu.
Evet evet.
Cevap vermedi ama indirime. O yüzden canından oldu bak şimdi.
<laughs> Kanka bizim izleyicilere indirim var mı? Anlamtan geldik derlerse. Size bir hayat tavsiyesi. Hakikaten makara geyik ama işe yarar. Bir kızla evleneceğinize karar vermeden önce ya da bir ilişkiye başlamadan önce çekerseniz çok sağlıklı bir karar verirsiniz.
Evet, bu lafın hep arkasındayım. Duygularınızla iş yapmayın hiçbir zaman hayatta. Hiçbir zaman.
Duygulardan, hormonlardan uzak, mantık çerçevesinde bir karar verirsiniz arkadaşlar.
Hayatınız değişir.
This is one. Here we go. This is two. Let's go. He's going to double down. Crossing window. One jump, two jump, three jump.
Amık Osman'ı.
Issız Adam var abi. Çağan Irmak'tan, bunu da duymuşsundur. Bu da çok güzel bir film, ödüllüdür.
Bunun konu ne?
O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi. Neyin arasında geçecek başka?
Mesela püf noktalarından biri. Okulda bir sürü arkadaşlarınız vardır. O arkadaşlar arasında sizinle böyle dalga geçen.
Gene sinirleniyorum çünkü görünce.
otuz yaşına girdi beyler. otuz. Koca bir devir geldi, gidiyor.
Oğlum ben lisedeydim. Akıllı tahtadan Can abi izletirdim insanlara.
Bak abi.
Boyu hala aynı. Devam eder.
Sizin böyle üstünüze gelen,
Amına kodumlu şiş kodumuz öyle camaş gibi ye otur, tamam mı?
Sizi ezen bazı tipler vardır.
Tamam mı?
Sizi ezen bazı
Camaş gibi
Hı.
Buraya baktıkça gene ben direne sinirleniyorum. Hepiniz sırayla bu adama silah atıyordunuz. Bin dolar kaybettim. Yavşak beni vuruyor. Tam adamı vuracağım sıra.
ye otur, tamam mı?
Sizi ezen bazı tipler vardır. Mesela.
Amına kodum keli seni. Otur öyle domuz gibi otur, ye otur, ye otur piç.
Zorba olma kanko.
Zorba olma kanko.
Başladı mı diren şey?
Öleceksin
Abi daha değil.
Salak bebe. Kaçtı? üçte mi kapatıyorduk? dörde kadar mı?
dört beş. dört sıfır beş. Tam orası abi.
Niye izlendiğini anladım videonun.
Röportaj başladı mı?
Röportaj başladı mı?
Hayır, takip ediyorum.
Kaçırmayalım.
Söylerim diyor Kerem.
Dakika kaç kaldı?
Elleme abi sürekli ya, dur.
Kanalı düşündüğümüz için yapıyoruz canım.
Ya ayarladık.
Anons edilen araç bize doğru geliyor. Herkes hazır olun. Gelen aracın içinde Polat Alemdar var. Dikkatli olun.
Biz Polat Alemdar'ı mı durduracağız amirim?
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
<laughs> Şu gerçek olsa var ya.
Ben bunu yapamam amirim.
Hadi bakalım ya.
Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk üzerine koşacağız. Deyip paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize yüzemeyecek
Aa, ananı çok iyi yapmış piç ya.
Uf.
Şimdi bütün kızgınlığım gitti Osman'a mesela bak.
Hemen başa sarıyorsun, geri geliyor. Ben öyle yapıyorum.
Hadi inşallah ya. Sonuna koyduğu şeye bak. Oğlum böyle bir şey olsa var ya. Cık, tüylerim ürperdi şu anda ya. üçe dört de yayından sonra ben bir izleyeyim. Ne- neymiş bu bakalım.
Ne güzel fotoğraf koymuş öyle ya.
Neyse. Hadi hazır mıyız?